Bugün sizinle on dört bin kupa oluyoruz. Mega'yı da açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki maç kaldı sadece. Onu da ka- kazanırsak mega kutu açılıyor valla. Arkadaşlar ve on dört bin kupa alıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk önce şey yapalım. Arkadaşlar bu arada size bir bilgi vereyim. Mesela e, bir kutunun veya iki kişi olduğunda Penny e, dört kat daha çok hasar veriyor altınlarıyla. Ben de Penny'yi seçtim o yüzden. Çok az kupaydı. Kasayım dedim. Bir bakmışım on dört bin kupa olmuşum arkadaşlar. Neredeyse. Bugün de sizinle işte on dört bin kupa olduğumu göstereceğim arkadaşlar. Sevinçliyim yani bu konudan. Arkadaşlar bu arada inşallah Mega kutudan altı yazar, amin. Arkadaşlar bu videoya beş like gelsin. Vallahi çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü mega kutu açıyorum. Hem on dört bin kupa alıyorum. Penny az kupa olduğu için kolay bunlar. Ben daha zorlarını gördüm. Öldüm mesela. Şimdi artı yedi mi geliyor? Artı altı. üç yüz kupa da yaparız herhalde, yok. Hadi. Ve arkadaşlar son bir oynayış kaldı. Vallahi. Artı altı alırsak çok iyi olur. Üçüncü olalım yine. Umarım. Ya bir maç kaldı. Yani bu son maçımız olabilir ya da bir maç daha var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arka planda da müziği açayım. Sesini açayım. Arkadaşlar ezan okunduğu için durdurmalıyız müziği. Esela almış ya. İki kişi daha ölürse geliyor arkadaşlar mega kutu.
Evet, bir kişi kaldı arkadaşlar. Bir kişi kaldı. Direkt öleceğim. Ve arkadaşlar mega kutuyu açıyoruz. Arkadaşlar mega'yı açtık. Şimdi bakalım inşallah altı yazar. Arkadaşlar bu arada açmadan önce de size bir taktik göstereyim. Yok ya da göstermeyeyim. De ilk önce bir oranlarımıza bakalım. Hep beş yazıyorlar arkadaşlar. üç yüz üç, hadi inşallah bir şey çıkar abi. Basıyorum. beş yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size karakter çıkarma taktiğini göstereceğim. İlk önce arkadaşlar buraya lan yazacaksınız arkadaşlar. Ben yazmayacağım. Sonra arkadaşlar bu Crow resmini on beş yirmi kere tıklayacaksınız. Ben tıkladım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Crow'a on kere tıklayacaksınız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kere tıklayacaksınız arkadaşlar. Sonra kutuyu açacaksınız arkadaşlar. Ve bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.